Ahmet, ara ara arkadaki misafirlerimizi de ihmal etmeyelim bak. Bunlar da acıkmış. Ne oldu?
Bu ne dünya kardeşim böyle?
Dur biraz soğusun.
Bir garip buruk içim bilmem ki niye.
Gel, gel, gel sen de gel, gel.
Belki de sevdiğim yok diye. Bu ne dünya kardeşim gülen gülene. Bu ne dünya kardeşim böyle. Ben de hep onlar gibi gülsem mi öyle?
Şöyle döndürün.
Kan ağlasa bile.
Sen biliyorsun zaten. Biliyor musun abi?
Bir kürk ister bu şen gönlüm.
Tut tut dökülmesin tut. Heh, aynen. Şöyle ver. Kral. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Sen tut ben açayım. Şöyle aç bak. Şöyle şuradan hafif yırtın bak. Şöyle dönder, şöyle dönder, şöyle dönder. Evet böyle dönme dolap gibi. Tamam. Bak şuradan tutup döndüreceğim. Herkesi doyurduk. Arka taraftaki kahramanlara geldik. Onlara da afiyet olsun. Nasıl, lezzetli mi?
Arkadaşlarımız bugüne anısına ithaf.
Teşekkür edin.
En iyi yemek İsmail Usta'da.
Afiyet olsun, şifa olsun sana.
Sağ ol abi.